Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan ve sahurumdan günaydın. Hayırlı sabahlar sevgili takipçi kankalarım. Niyet ettim ya Rabbi iftarda yiyemediklerimi sahurda <laughs> yemeye. Ay, iftardan sonra ben çok büyük bir çorba içtikten sonra ekmek yemedim halde çok büyük bir fenalık geçiriyorum. Şimdi bir bardak su, bir kepçe çorba, Özlem fenalık geçiriyor. Diyorum ki e, akşam namazımı kılayım ondan sonra yerim diyorum. Yok ondan sonra bir ağırlık çöküyor, koltukta uyuyorum. Yatsıyı zor kılıyorum. <laughs> Allah affet ya Rabbi. O yüzden a, bunu bu kadar niye koymuşum onu da bilmiyorum ama şu kadarsını falan anca yemeye çalışacağım. Kekten aslında yarım bir tane denemiştim. Geç, e, akşam. Kek efsane bir şey. O yüzden e, çilek yemek istiyorum. Yiyemiyorum çünkü meyve midemi tıkıyor. Öyle koydum. Bak gözümün aç olduğu nereden belli? Asla. <laughs> Sittin sene bitiremeyeceğim tabağı. <laughs> Üç günlük öğünümü bir tabağa koymuşum. <laughs> Gözüm aç çünkü. Vallahi sahur saat beşte bitiyor. üçte kalktım. üçe e, şey yaptım yani saat kurdum. üç yirmide ancak kalktım. Yüzümü yıkadım. Bunu hazırlıyorum derken saat üç yirmi, üç buçuk ne oldu? Ee, neyse kalktım. Erken kalktım çünkü dedim ki yavaş yavaş dörde kadar bir saatte bunları yiyeyim. dörtten beşe kadar da kahve ve şu alıp şunun içine doldurup canımı çektiği bütün şekerlerden koyup bir tane bile yiyemedim şekerlerden <laughs> yemek istiyorum. Ay. O yüzden kahve yerine şeker. O yüzden kahve yerine bir de diyorum şöyle şeker yapayım, şöyle şeker çikolata yapayım diyorum. Ondan sonra o hazırladım. Dünya kadar bir kilo hurma hazırladım. Şey çikolatalı mukulatalı. Herkese dağıttım. Daha onlardan bir tane yemiş değilim. Bir tane de hurmadan yerim.
Bugün bu, bu bugünkü sahurumu kendime full böyle yemeğe hazırlıyorum. Neyse bakalım. Evet, niyet ettim yine iftardan sonra içemediğim kahveyi sahurda içmeye. Son on beş dakika. Aa, bunun hepsini yiyebileceğim, yiyemeyeceğim. Büyük ihtimal bir tanesini bile <laughs> yiyemeyeceğim. Ay ama olsun, en azından kahvemi içeyim. Keki de yiyemedim demin. Yemeği de tam bitiremedim ama gene karnımı doyurdum. Ee, işte niyet ettim bakayım ama bunun yarısını da yesem içimde kalmaz en azından. Son on beş dakikaya girmiş bulunmaktayız. Vallahi bir tane çikolata yiyeceğim ama. Susar mıyım bilmiyorum ama bir tane şundan yiyeceğim. Çok severim. Ondan sonra neyse artık şunlardan da İnşallah bayramda. <laughs> Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Kuş uyandı. Neyse bakalım. Sabah namazımızı da eda ettiğimize göre artık yatabiliriz. Uyu bakalım uyuyabilirsem. Neyse bugün pazar. Çocuklar da erken kalkmaz inşallah. Ay kaloriferi de şey yapmışlar. Ondan sonra niye elek şey kalorifer burası çok geldi. Neyse bakalım, sabah görüşürüz. Evet, sizi en son sabah namazında bıraktım. Dedim ki sabah görüşürüz. Ama saat oldu beş. Hatta belki beş buçuk. Bu saate kadar ne yaptın Özlem derseniz yattım. <laughs> Uyumadım ama yattım. Ömer sağ olsun yedi buçukta hepimizi uyandırdı. Yedi buçuktan beri ayaktayız. İşte bir ara kalktım, çocukları doyurdum falan derken işte bir ara çamaşır yıkadım. Makineye çamaşır attım. Kurutmada kurutma durdu. Bir ara kurutmayı boşalttım. Yerlerine yerleştirdim. Ondan sonra gene yattım. <laughs> Ee, en son Gülşen artık bayağı öğlendir babasıyla mesajlaşıyormuş. Sürekli babasına psikolojik baskı yapmış. İşte ağlamalı resimler, mesimler. İşte bizi Perm Kirmes'e götürdü. Recklinghausen'da çok büyük bir Luna Park açıldı ve bugün son gündü. Ee, bir haftadır niyetimiz de vardı ama bir haftadır inanılmaz bir şekilde çok yağmur yağdığı için e, gitmeyeceğiz demiştik. Şimdi bugün de son günmüş. Yağmur da yok. Hiç göstermiyor. A bu çatlak da sabahtır babasına mesaj atıyormuş bizi götür bizi götür diye. Neyse baktım Turgut kapıda.
Gidelim mi? İyi hadi tamam gidelim. Geldik ha buralara aç sus. Dedim siz dedim oruç tutmuyorsunuz tabii, sizin için hava hoş. Turgut sen de gel beraber gidelim dedi. Çok kalabalık oluyor, çocukları tek başıma zapt edemem dedi. İyi dedim artık yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Zor olacak belki birazcık ama artık son iki buçuk üç saat kaldı iftara. Dudaklarım kurumuş kız. Gözlerimi de açamıyorum. <laughs> Neyse geldik. Arabayı ta bilmem neresine park ettik, nerelere. Şimdi ne kadar yürüyeceğimiz belli değil. Orada dolaşacağız. Geri döneceğiz derken inşallah dedim beni iftara geç bırakmazsınız. Akşama iftara da Özge'ye davetliyiz. Ee, arkadaşı Selcan çocuklarıyla Nurufer ben filan işte. Özge de hazırlık yapıyor. Öyle bakalım geldik ha buralara. İlla insana para harcatacaklar. Evde duruyorduk işte, ne güzel yatıyorduk. Barbie'ye denk geldi çocuk ya.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí.
Ay bacım ne soğuk ne soğuk, dondum vallahi, ellerim buz tuttu. Vallahi ellerim buz tuttu. Az bir şey söyleyeyim, kimse oruç tutmuyor. Ay mübarek günde ne kadar üzüldüm. Çok Türk var. Çok Türk var ve yani karılı kızlı, erkekli, çoluklu çocuklu.
Ali yar yavaş ol.
Hepiniz mi mazeretlisiniz? <laughs> Neyse herkes kendi bacağından asılacak. Yapacak bir şey yok. Ay bir ara dedim acaba ya Rabbi dedim, Allah mahvet dedim. Bira kokusundan, içki kokusundan dedim inşallah orucum sakata girmemiştir. Çünkü leş gibi içki kokuyordu. Ama çok da güzel mantar kokuyordu. Ha.
Şunu çantaya at ya.
Fazla geldi bana.
Koy torbaya.
Ben tutayım mı?
Yok, tutuyorum ben. Neyse bakalım. Ee, şimdi artık yavaş yavaş çıkmamız gerekiyordu. Çünkü bir saat sonra e, iftar olacak. Daha yirmi beş dakikalık yolumuz var. Ee, öyle. Şimdi Turgut bizi eve bırakacak. Ben arabamı alacağım. Özge'ye geçeceğim.
Bunlar var ya hep zarar ha.
Ha?
Üçü de içmiyorlar bak görüyor musun?
Ben biliyordum zaten içmeyeceklerini.
on beş euro para verdim şunlara, on beş euro.
Anne, dur ben şunu tutayım.
He oğlum. Neyi tutacaksın aşkım?
Şu bak bunu. Ama ben bunu yarın içerim belki.
He tamam tut. He yarın bozulur o sütlü.
Benimki sütlü değil. Sahurda için.
Neyse şöyle bir şeyler aldım. Sahur, e, sahur demişim, iftardan sonra yemeğe. Kocaman da popcorn aldık. <laughs> En büyüğünden. Çünkü Selcan'ın çocukları da olacak biz falan derken öyle ortada yenir diye düşündüm. Böyle bakalım. Turgut <laughs> Turgut hiç yoktan bugün zarar, <laughs> zarara girdi.
Yok zarar değil de.
<laughs> Şimdi masrafa girdim, masrafa. <laughs> Şimdi çocuklar şuna bineceğiz diyor böyle, böyle ark.
Bana bir mesaj yazmış Gülşen şu kadar. Ne olur götür bizi, ne olur gidelim, ne olur bu aslan babam, yakışıklı babam. Seni çok seviyorum canım babam. Bir de resmini çekmiş üzüntülü halini. Baba diyor bu yüze dayanılır mı hiç diyor. <laughs> Valla.
<laughs> Manyak ya, kız babası olmak böyle bir şey. Gülşen de diyor ki <laughs> Gülşen de diyor ki Mikail'le Ömer'e hadi diyor gene iyisiniz diyor, benim sayemde diyor şeye gidiyorsunuz, gezmeye gidiyorsunuz.
İyi dedim hazırlanın geliyorum.
Neyse gezmiş dolaşmış olduk. Şimdi çocuklar şuna bineceğiz diyor. Turgut diyor ki tamam hadi binin diyor. <laughs> Ben de arkada bekliyorum Turgut'u desin diye.
Siz ne şey yapıyorsun? Sigara içiyorum. Ben oruç tutmuyorum bu arada.
<laughs> Ha, olsun, kimsenin kocası tutmuyor ki zaten. Allah işte ben daha birinde duymadım ki koca oruç dediğini.
Ya ilaç falan kullanıyorum ya.
Evet, Turgut'un kullanması gereken ilaçlar var bu arada. Günlük düzenli bir şekilde.
Yaş, yaşlandım gayrı.
<laughs>
İlaçsız geçim. Kırkımda başladım. kırk, kırk değil otuz sekiz.
kırk değilsin be, otuz sekiz.
otuz sekizimde başladım ilaç kullanmaya.
Ne otuz sekiz? Sen onu kaç seneden beri kullanıyorsun? Günlük kullanması gereken ilaçları var bu arada.
Bir de aç karna kullandıktan sonra da bir saat bir şey yemek içmek yasak.
Mecbur kullanması lazım. Hı hı. Ondan sonra bir şey yemesi lazım tekrardan. Öyle. Yaşlılık işte, hastalık. <laughs> Bir güzel koku. Ay dudaklarım iyice geldi ya. Güzel kokuyor. Bir güzel kokuyor. Koklamak orucu bozuyor muydu? <laughs> Artık açlıktan bir yerlerde boğacağım. Aslında açlık olarak açlık hissetmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle açlık hissetmiyorum. Ama şey... Eee, Ne desem? Hani vücut direnci düşüyor artık iyice. Aslında şuraya da park edebilirmişmişmişim. Ama neyse. Fırının önüne bıraktım arabayı. Bir şey olmaz. Ay pide elim yaktı kız sıcaklıkta.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle yukarı çıktım. Salatası kalmışmış Özge'nin. O diğer işlerini hallederken mutfakta valla şöyle ağız tadıma göre enfes bir salata yaptım.
Dur onu çekirdekli koyacağız. Dur.
Hı hı, şöyle avokadolu, ondan sonra şu peynirin adı neydi ki? Mozzarella peynirli, bol böyle limonlu güzel bir salata.
Mozzarella.
Salata tabaklarını ver bana. Özge'nin yemeklerini kısaca yemeklerimizi göstereyim. Gnocchi var arkadaşlar. Ispanaklı, mozzarellalı, e, kaşarlı, böyle kremalı bir değişik bir yemek. Daha sonra şurada tel şehriye çorbamız var. Özge'ye dedim valla gene benim özel isteğimdi bu.
Man. Bıçak getireyim içeri.
Ne için?
Mantar için unuttum.
He tamam. Tamam tamam koyarız. Dur ben koyarım şimdi. Daha sonra şurada da bugün bu kız yatmış öğleye kadar.
Ya ben bunu çok strese girdim. <laughs> Acayip strese girdim.
Akşam saat yedide mutfağa <laughs> girmiş dermiş.
Altıda girdim ama geç girdim. Ne bileyim hızlı olacak sandım.
Şu da yine böyle çocuklar gnocchi falan sevmezse diye.
Bir strese girdim bir an.
Al şunu şeyini be. Artık olmuş o.
Tamam. Demlenmiştir zaten.
Hı hı. Pilavımız. Fırında da mantar dolması var. Mantar dolmasının içinde ne var?
Ee, tunfiş koydum, soğan koydum.
Ay elimi yaktım, Allah kahretsin. Ay gitti elim.
Dikkat et abla, çok sıcak orası.
Tamam neyse dur, fırın ışığı nereden yanıyormuş be?
Ha, e, öbür taraf.
Heh, şöyle göstereyim. Şöyle köfte şiş, köfte patates şiş var. Şurada da mantarlar var. Böyle bakalım. Sofrayı da kurduk iki dakika. Şimdi şuraya Mikail'le Semih'i ayarladık. Şöyle salata isterlerse veririz. Burası da böyle bizim masamız. Ay masayı ben kurdum. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Salatanın üzerine daha sonra şöyle şu ıvır zıvırlardan koyduk. <laughs> Ay böyle bakalım.
Birthday to you.
Özlem.
Happy birthday Özlem.
Happy birthday Özlem.
Happy birthday liebe Özlem.
Ay Allah sizi ya.
Happy birthday to you.
<laughs> Deminden beri onu mu uğraşıyorsunuz? Bununla bir şeyler koyun.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim. Ama niye söylemediniz, ben güzel giyindirdim.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Vallahi çiçekler de çok güzelmiş. Hadi bakalım.
Ay en az size aldıklarım kadar size.
Und du hast noch viele davon. Evet.
Ay.
Çok yaşa.
Ne hissediyorum acaba? İnşallah düşündüğüm şeydir.
Hadi bakalım.
Ya hediye paketi çok güzelmiş.
Evet, hediye paketini ben de çok beğendim.
Ay çocukları bile pijama giydirttirdim. İnsan söyler çocukları niye giydiriyor falan ne?
Ne bileyim şimdi hiç çocukları o aklıma gelmedi.
Arkadaşlar onlar öyle giyinik değildi, güzellerdi. Ha bir de diyorlar ki hadi başımızı kapatalım resim çekelim, uzun zamandır resim çekmedik.
İşte baktım normalde de bu başını açmaz evde. Ana bugün de bir açası tuttu. <laughs> Zor kapattırdı.
Nam namazı kıldım, açtım. Bugün şey oldu ya, biraz zor geçti oruç.
Anne.
Efendim çocuğum.
Hiç açmıyor. Böyle yapacaksın ya.
Abla şuna bak.
Paketi kullanırdım belki. Ah seni yerim ben.
<laughs>
Minik YouTuber.
Ay anne ne fenasınız ya.
Ay bir açamadın gı.
Kız hani ben
Bana heyecan bastı.
Ömer'im
restorana falan gideceğiz diye bekliyorum.
Ömer'im
Ne bekliyormuş?
Restorana gideceğiz diye bekliyorum.
O yüzden hiç anlamadım bugün benim.
Doğum günüm biliyor musun?
Onun için şey, onu başka zaman.
Katliam.
Kalk gel.
Ay inanmıyorum. Son üç videodur da kızıyordum ha kendime. Beni neden bir robot ya.
Artık çok şükür.
Ay çok güzel, çok teşekkür
Amcada da bundan var.
İki
ederim.
Amcada da bundan var.
fonksiyonlu olanını aldık. Hem siliyor hem süpürüyor.
Ay niye zahmet ettiniz diyorum ama iyi etmişsiniz.
Güle güle kullan.
<laughs>
<laughs> Manyak bu kız gı.
Az durun bakayım kız, resmimi çekin benim. Ay artık benim de bir kat yapma.
Evet. Evet.
Çok şükür. Ne oldu kız?
Bak Look at this, look at this.
Ne oldu aşkım? Tamam hemen üfleyeceğiz, dur.
Tamam aşkım, şimdi koyacağız.
Ay dur şöyle durayım.
Allah!
Resim çekelim.
Kız güzel çıkıyorum, bir makyaj falan yapaydım kız, ölü gibiyim ha.
Dur.
Ay benim de bir kat yapma.
Ukraine und Russland äh, Konflikt.
Ay.
Çiçeğini biraz böyle çevir. Heh.
Hallo, ich kann nicht benutzen.
Dur şöyle yapayım.
Benim stickerlarım nasıl?
Ay. Şey.
Çiçeği azıcık şöyle çevir. Pa- paket yeri görülüyor.
Nein, Akku davon ist leer.
<laughs> Dur çok sevindi şu an.
Açıldı açıldı. Anne.
Şu an eve gidip bunu deniyorsun
Abla burada deneyebilirsin, hiç sorun değil.
Ha olmaz.
Güzel tut çiçeğini.
Olmaz. Kız nasıl tutayım?
Hayır bak şu anlamda diyorum.
Bang, bang.
Şöyle şurasını göster.
Hani ben göster.
Ha ay tamam aşkım pardon ya.
Ben baba. Die Blackpink Sticker. Way Negativ zehn von
Tamam güzel çıktı. Güzel oldu.
Ay gel öpem sizi.
eins.
Hadi öp bakalım.
Ay.
Ay.
Ay inanmıyorum.
Çok şükür.
Ne fenasınız kız. Tövbe tövbe.
Sevindin değil mi?
Ben diyorum ki bu çantayı diyorum göstermeyecek diyorum.
Sevindin değil mi? <laughs>
Ha ha.
Suratı nasıl <laughs> nasıl sırıtıyor?
Evet çünkü artık ev süpürmeyeceğim. <laughs>
Evet.
Sahurda temizlik yapmayı düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi hevesle durmadan e, bundan süpür, süpürürsün.
Şimdi bunun ayarı var.
Hepsini şey yapacaksın.
Aslı Sercan şuradayken el attırsaydım sen daha iyi anlarsın böyle şeylerden. <gasps> Ay Ne kadar güzel rengi.
Gerçekten çok güzel.
Ah yavrum, ben seni şimdi çalıştırmaya da kıyamam.
Abla direkt şurada dene.
Ben de öyle olurdum herhalde.
Dene şurada.
He? Ben de öyle olurdum. Ah canım annem senin.
Ben de benim süpürgemi aldığımda her gün evi süpürüyordum.
Annem sen. Huu, kız.
<laughs> Hevesten.
Sana verdiğim Kleid'den. Ama niye kapanmıyor bu?
Evet. Yapılır abla, dur şimdi.
Evet. Vay be. Su haznesini dolduracağız.
Ha, o suyu. O sileceğin zaman büyük bir ihtimalle. İçinde Einleitung vardır. Şurada bir. Belki şu an yapış yapışkanı falan olduğundan mı olmuyor bilmiyorum ki.
Yo, aha kapanmıyor Selcan. Aa.
Ha bak o.
Deneyelim mi burada?
Ben de sana diyorum bir süpür.
Hadi deneyelim kız.
Şuraya bir şey dökem de süpür.
Hmm, ne için döküyorsun? Öyle süpür.
Pirinç. Pirinç mi alacak <laughs> dersin?
At bakayım hadi bir şeyler.
Evet sevgili takipçi kankalarım. Saat bire kadar Özge'de oturduk. bire çeyrek geçe falan kalktık zannedersem. Saat şu an bir buçuk. Çocuklarla hemen eve geldik. Hemen herkesi şöyle yatağa attım. Kendime şöyle bir kahve yaptım ama köpüğü ben video çekip oturana kadar aşağı indi. <laughs> Ama olsun. Ee, şimdi şöyle mumları da yaktım. Şöyle yapayım, çiçeğe denk gelmesin. Şu eşsiz güzellikle. Oy çok tatlı, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu güzel çiçeğimle sizlere bir vedamı yapayım istedim. Ee, annemden, Nurufer'den, Özge'den ve e, arkadaşım Selcan'dan tekrardan e, çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun bu güzel çiçekler ve güzel katyam için. Artık elimde bir katyam var. Yarın sizlere onunla güzel böyle bir paket açılım yapar. Ondan sonra e, güzel bir kullanırız bakalım. Bakalım benim gelin kızım güzel ev süpürüp silecek mi? Hem süpürüp hem sileninden. Neyse bakalım. Ee, böyle şu güzelliklerle sizlere bir veda edeyim istedim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki videoda burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.